Evet, merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bugün Ford Puma'nın içerisindeyiz. 1.0 EcoBoost olması lazım. Konfor paket. Çalıştırıyoruz aracı. Aracımız yarı otomatik. Çift kavramalı bir şanzıman var. Şuradan okey dedikten sonra bir yola çıkalım öncelikle. Şöyle fark etsin bizi de. Biraz yoğun yollar. Şuradan yavaşça çıkalım. Dip gaz yapmıyorum. Sıfır bir araç. 630 kilometrede daha. Yani maksimum 3000 devir falan çeviriyorum araçta. Ona rağmen gayet güzel bir şekilde hızlandı bence. Daha görüyorsunuz zaten. Poşetleri üstünde. Şuradan ışığımızı açabiliriz. Gördüğünüz gibi daha bunları çıkarmadık. Hepsi video için.
Anlatılacak ne var başka arabada? Evet, şu an yanlışlıkla Antep yoluna girdik. <clears throat> Biraz hastayım, kusura bakmayın, sesim kötü. Bu en son videomuzda hatırlarsanız sıfır araç alınabiliyor mu diye bir video çekmiştim. Alınabiliyor, bu faizlerin artması sebebiyle artık kredilerin sıkıntıya düşmesi sebebiyle buradan U dönüş yapabiliyor muyduk? Allah kerim, artık Antep'e mi gideceğiz, nereye gideceğiz, Mardin'e mi gideceğiz? Her neyse, Ford bayisine gittik arkadaşlar. Bizim eski aracı alan, 99 model aracı alan Ford bayisi olduğu için kanımız ısındı hemen Ford Puma'ya. Bir de bu güvenlik şeyleri ve dışının tokluğu olsun. Yani saç şeklinde değil mesela Honda'ya gittiğimde, Toyota'ya gittiğimde, Egea'ya baktığımda çok şey geliyordu bana böyle. Tok gelmiyordu arabalar. Bu biraz daha sağlam geldi gözüme. Çekici geldi o yüzden. Ford'a da gittik. Güzel bir kredi kampanyası vardı. Ondan da faydalandık. Aracımızı verdik. Onun üstüne <laughs> borç aldık. Onun üstüne birikmişimizin hepsini yatırdık. Paramızı bitirdik, aracımızı aldık. İyi mi ettik, kötü mü ettik bilmiyorum. Ama şu anlık memnunuz. 634 kilometrede yakınlaşabilirsen şuraya. 600 daha yani. Bu arada şerit takibi kapatayım hemen. Şu an göstermiyor ama <clears throat> 630 kilometrede araç. Araçta Apple CarPlay var. Otomatik klima yok. Pardon. Otomatik klima var ama dijital mi deniyordu? Sanırım öyle. Ondan yok. Vallahi şu an hangi yola girdiğimizi de bilmiyorum ama bakalım, ilerliyoruz. Öyle işte, derecemizi 66 derece olarak gösteriyor. Dışarısı bayağı bir soğuk, içeride gayet iyiyiz. Başka anlatılacak ne var? Biraz istiyorsanız devir aralığını göstereyim size. <clears throat> 7 ileri bir şanzıman olarak geçiyor. Şu an yani ortalama hız olarak 120'yi bulmak istiyorum. 636 kilometrede. 120'de arkadaşlar hız limitleyicimi açayım. Tam 120'de gördüğünüz gibi yakınlaştır istiyorsan.
Ben alabilirim. Gördüğünüz gibi 2500 devir bandında ilerliyor. Bu çoğu gördüğüm araba tanıtan kanallar, yani hiçbiri bunu söylemiyor. Aslında bu çok önemli bir değer. Bunu herkesin görmesi lazım. Çünkü uzun yola giden insan, uzun yollarda vaktini geçiren insan bunun ne demek olduğunu iyi anlar. Biz o kadar uzun yola gitmiyoruz ama sonuçta bir arabada alıyorsan senede en kötü bir defa bile gidecek olsan uzun yola, yani bu değeri bilmen gerekiyor. Yoksa benim eski Hyundai Accent yumurta kasada 90 ile 2500 devir çeviriyordu. Eziyet geliyordu yani. Ben 110-120 bastığımda hem o araç benzini içiyordu. Tüplü bir araç değildi. Hem de kafamızı şişiriyordu yani. Arabanın içinde oturulacak derecede değildi. Çok fazla ses geliyordu. Görüyorsunuz işte. Bu kesimlerde Adana olsun, Antep tarafı olsun, Urfa tarafı olsun, bu tırcıların 3. şeride çıkma olayı çok oluyor. Yani çok saçma. Halbuki önündeki araç mesela 70 ile gidiyor. Kendisi 75 ile gidiyor. Aracı sollamak için çıkıyor. Mesela 30 dakikadır mesela adam bekliyoruz. Mesela 30 dakika biraz abartı oldu ama. Arkamızdan da bir araç geliyor. Biraz basalım. Ara hızlanmayı görün siz de. Önümüzde de bir Ford var. Şu an Eco modda değiliz sanırım. Otomatik şeyi kapatalım. Şu an 140'a kadar çıktık arkadaşlar. 145'te 150'de 3000 devir gösteriyor. Burayı çekersem 150'de 3000 devir gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Yani çok mu aceleniz var yani? 140'lık yolda 150 ile gidebiliyorsunuz zaten. Çok aceleniz varsa. Yani 3000 devir bandında gidebilirsiniz. Bu araç Ford Puma 1.0 3 silindir bir araç. Tabii ki kimse, ben de önermiyorum ama kimse de önermiyor zaten. 3 silindir bir araçla 3000 devir üstünde gitmeyi veya yüksek devirle gitmeyi. Zaten turbolu bir araç. Yüksek devirle gitmenizin atmosferik araç gibi bir anlamı yok yani. Evet, biraz akşam olduğu için aslında biraz şunu yakabiliriz. Vites durumu böyle. Biraz çıktık bakalım, kahve falan içeceğiz. Biz de yolda kendimize kahve falan aldık. Öyle yani arkadaşlar durumlar. Araçtan şu anlık memnunuz. 640 kilometrede memnunuz. Araç B SUV geçiyor.
Yıkama görüntülerini de görmüşsünüzdür zaten. Alalı aracı ne kadar oldu? 2-3 hafta oldu sanırım. 2 hafta oldu mu? 2 hafta 3 hafta oldu sanırım. 3 haftaya yaklaştı. Ama daha adam akıllı bir yıkayamamıştım. O da bayağı bir kirlenmiş. Yağmur yağdı, bir şeyler oldu. Bir de buranın havası kirli. Soba yakanlar da var. Bizim taraflarda pek yok ama biraz böyle siyahlanmış, yani siyahlaşmış. Ondan dolayı arabayı yıkamamız ancak bu zamana nasip oldu. Yıkadık dediğim bir su döktük yani, kesinlikle şey yapmamız lazım. Sabunla benim bunu yarın güzelce bir yıkamam lazım. Çünkü yani hiç verimli olmadı yıkadığım şey. Şu anda bir haritaya bakmamız lazım ama haritayı açarsam video kaydı şey olur mu acaba? Bu arada kablolu bir Apple CarPlay var arkadaşlar. Şu anda <clears throat> şey takıldı değil mi acaba? Kablolu Apple CarPlay var arkadaşlar araçta. Başka anlatacağım bir şey var mı? Kapatalım radyoyu. Evet. Arkadaşlar ön kısalar LED ama uzunlar biraz göstereyim şu tırcının gözünü almadan. Uzunları açtığımda yolu gösteriyor musun? Uzunları açtığımda uzunlar halojen arkadaşlar. Kısalar LED, uzunlar halojen. Ön arka sis farı mevcut. Ondan sonra kullanış alanı gayet verimli. Şimdi Ford bayisinden arabada kolçak yok ama Ford bayisi bize hediye etti. Kolçak da gelecek. Geldiği anda onu da taktıracağız. Biz de ekstra olarak aslında bugün akşam olmasaydı şey takacaktım. Bu dokunmatik ekran için cam filmi mi deniyor ona? Ondan almıştım. Kırılmaz ekran gibi. Onu takacaktım. Bunu çıkarıp ama başka videoya artık. Onun dışında paspas aldık. Buradan gösterebilirsin. Havuzlu paspaslar aldık. Daha sonra başka bagaj için aldık. Bagajı da durduğumuz bir yerde arka taraftan çekeriz. Öyle yani arkadaşlar. Otomatik karartmalı dikiz aynamız mevcut. Başka ne söyleyebilirim? Şu an birazcık yükseğe mi çıktı, kulaklarımız tıkandı. 4 cam otomatik, bunu söylemeye gerek yok bence. 4 cam tam otomatik mi deniyor ona mesela? Tek basışta en aşağı kadar inmesi. Arka camlar da aynı şekilde öyle. Araba biraz tok hissettiriyor yani. Şey hissettirmiyor öyle. Biraz ucuz hissettirmiyor. Buralar yumuşak plastik.
Şu an mesela 130'da falan gidiyorum. Ortalama kaç hızla gittiğimi de hiç hatırlamıyorum, bilmiyorum. <clears throat> Otomatik şeride sokma var. Şerit takip sistemi var. Şu an göstermeyeceğim ama ben pek kullanmıyorum böyle. Bazen zevkini açıyorum. Şu an mesela 287 kilometrenin ortalaması kaç? 6.2 litre yakmışız arkadaşlar. Bu neden böyle gösteriyor? 6.2. 6.2 litre yakmışız. Yani bana da öyle demişlerdi. Daha fabrika verisi daha düşük ama aldığım yerde Ford Buy'de 6 nokta, şöyle de kaçırmayalım. Şanlıurfa Kavşağı mı dedi orada? Farklı bir yol oldu. Bizim için de güzel oldu. Yanlışlıkla girdik ama. Yani arkadaşlar, araç şu anlık güzel. Tabii ki kötü yanlarını da söyleyeceğim kesinlikle. İlerleyen zamanlarda kötü yanı varsa eğer. Şuradan bir Şanlıurfa'ya girelim. Şuradan bir girelim bakalım. Aslında Antep'e gidip saat kaç? Saat 8.30. Abi Antep lahmacun yiyor. Yani bunu şimdi... Evet arkadaşlar, şimdi kendime bağladım. Bunlar niye bu kadar yavaş gidiyor? 40'la gidiyor resmen. Gördüğünüz gibi kendimi de bayağı yukarı aldım. Bu arada sürüş pozisyonum hiç rahat olmadı. Tehlikeye atmamak için biraz indiriyorum kendimi. Bakalım yeni bir kamera açısı nasıl olacak? Şeyleri göstermemiştik. İnşallah görünüyordur. Ekranda gördüğünüz gibi şu an Eco moddayız. Sport modu var. Sport modda hemen kendini attı. Kaygan mod var. Tam olarak ne yapıyor bilmiyorum ama bir de toprak yol modu var. SUV bir araç olduğu için bunu da eklemişler sanırım. Bir de normal mod var. Spor modu aldığım zaman daha atik olduğunu hissedebiliyorum arkadaşlar. Kesinlikle gazdan hiç ayağımı değiştirmedim ve atik olduğunu hissedebiliyorum. Farkı büyük yani.
Eco modu aldığımda da aynı şekilde Eco'da olduğumu hissediyorum. Biraz ışığı açalım, siz de rahat görün. Umarım bu yeni çekim açısı hoşunuza gider. Evet arkadaşlar, şu an Halfeti'ye geldik. Bir çılgınlık yapıp buradan da biraz görüntü alalım dedik size. Burası yazın daha güzel oluyor. Daha böyle şey gibi oluyor yani. Daha çok böyle tatil köyüne falan benziyor. Antalya havası falan var. Şu an tam merkezindeyiz. Arka tarafta köprü falan vardı. Gündüz olsaydı daha böyle net çekerdik de. Bu arada uzunyol verisini göstereyim size. 88 kilometrede 4.9 yakmış. Veriler bu şekilde. Camı kapatalım, biraz soğuk oldu. Burada kamp alanı falan varmış. Açayım camı. Buradan çıktığımız yolu görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir yokuş testi de yapabiliriz. Yani 1500 devirde hiç vites küçültmeden. Şu an kaçıncı viteste olduğunu tam çözemiyorum ama yazmıyor da zaten. Vitesi attı, 2000 devire düştü. 2000 devirde de gayet iyi çekiyor şu yokuşta. Eğimde bayağı var yani. Burada mecbur yavaşlamak zorundayım. Uzunları da açayım, daha net görün. 2500 devirdeyim. Daha gidiyor. 3000 devirde büyük ihtimal. Aynen vites attı. Yani 2000 devirin altındayız ve hızı yükseliyor yani aracın. Öyle yani boğulma gibi bir durumu yok. 1.0 motor ama 125 beygir, 200 torku var.
Yani düşük vitesteyken arabayı boğarak böyle devri yükselterek kesinlikle her araba çıkar. Şuraya 80 model araba getirsek, benim eski Hyundai Accent'i de getirsek o da çıkar. Önemli olan 2000 devirin altındayken de 1500 devirlerdeyken de o torku gösterip arabanın ivmelenmesi, hızlanması. Yani yoksa görüyorum bazen, izliyorum bazı videolarda. <clears throat> Adamlar yani 3000 devirle 4000 devirle araba hızlanıyor diyor, yokuşu diyor çekiyor diyor. Yani bunun bir mantığı yok. Zaten çekmek zorunda o araç. O motor yani ne olursa olsun bir araç motoru sonuçta, en kötü 70 beygiri var, 90 beygiri var mesela. O araçların bile, düşük model araçların bile. Şu an 2500 devirde şu yolda 80'i görüyorsan bir tık iyi. Mesela vites küçüldü şu anda 3000 devir. Şu an 2100 devirde 75, 76, 77 devam ediyor. Biraz daha gaza yüklensem, yüklenmek istemiyorum. Neden? Gaza yüklensem vites düşürecek. Vites düşürmesinin de benim için bir mantığı yok. Yani arabanın gücünü göremezsiniz o zaman. Çok dik bir yokuş ve çok keskin bir dönüş aldık şu anda 60'la. Güven vermeme gibi bir şey yok yani. Gayet iyi dönüyor. Yani 2000 devirin yine altında 70'lere çıkıyorum. Yani hafif hafif dokunduğumda yükseliyor. Gaz verdiğimde biliyorum ki vites küçülecek. Gerek yok. Şu anda 800 kilometreye yaklaştık araçta. Geri eve doğru yola çıktık. Bu videoyu da böyle çekmek istedik. Sonuna ekleriz artık bunu da. Hem Halfeti'yi görmüş olun hem de biraz yokuş testini görmüş olun. İzlediğiniz için teşekkürler.